Canlarım herkese merhaba. Mayıs ayı gelmeden önce ben geldim. 12 burcun yorumuyla geldim. Ve evlerinize kimi getirdim? Can Aydoğmuş. Can hoş geldin canım.
Hoş bulduk bir tanem. Çok seviyorum seni. İyi ki varsın.
Ben de seni. Vallahi bak ta Kanadalardan kırmaz beni. Can dedim yetiş. Mayıs ayında 12 burç ne yapıyoruz? Aşk, iş, para anlat bize. Hiç kırmaz beni.
Anlatılsın.
Anlat yıkılsın. Hadi açılsın videonun sesi, bu videoyu paylaşın.
Yıkılsın.
Bahar geldi. Ben de bir boğa burcu olarak çok merak ediyorum. Güneş tam boğa burcunda değil mi?
Evet.
Hazır mısınız? Koçlarla başlayalım. Can, gözümüz kulağımız sende.
Evet. Şimdi koçlarla ilgili bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Koçlar kesinlikle ve kesinlikle bu önümüzdeki dönemde, Mayıs ayında ve Mayıs ayından sonraki dönemde de gerçekten çok büyük mutluluklar yaşayacak, rahatlık yaşayacak, şifa ve bir sürü şey hayatında güzel bir şekilde gelecek.
Süper.
Tamam, iş hayatından olan kazançlarıyla ilgili mutlu olmadığı noktalar olabilir. Bazı arkadaşları ya da kendinden büyük kardeşi varsa onlarla ilgili bazı konuları olabilir.
Hı hı.
Ama kesinlikle onu geliştiren, büyüten ve olumlu yönde şifalandıran bir sürece doğru giriyor. Hem ilişki hayatında hem varsa aynı zamanda çocuk ya da çocuk özellikle istiyorsa ya da kendi yarattığı, ürettiği şeylerle ilgili bir konusu varsa, yeni proje, yeni bir şey üretmek istiyorsa onu bütün bunların hepsini destekleyen bir süreç ve kasasındaki paranın artacağı bir süreç.
Harika. Hı hı.
Çok güzel. Yani gerçekten çok çok güzel bir açı var.
Şahane.
Koç burçlarına özellikle sadece mesela benim YouTube kanalımda ev detoksu ile ilgili mesela bir video vardır. Evlerine böyle detoks yapmalarını, evlerinin enerjisini arındırmaları çok destekler. Çok pozitif ve olumlu yönde etkiler. Onu özellikle çok tavsiye ediyorum.
Harika.
Ama kesinlikle paralarının, kasalarındaki paranın artmaya başladığı bir dönem ve daha böyle kendilerini rahatlamış ve daha rahatlıyor olarak da hissedecekleri bir dönem. Mayıs ayı ve sonrasında da bunu çok daha net bir şekilde görecekler. Tabii 2022 aslında sonundan sonra da bambaşka açılım yaşayacaklar.
Sonrasında 2023'ü konuşuruz zaten. Ve gelsin bakalım boğalara.
Aynen.
Tüm boğaların doğum gününü kutluyorum. Canlarım benim. Bakalım Mayıs ayı size neler getirecek.
Evet. Boğa burçları gerçekten çok inanılmaz acayip bir döneme doğru gidiyor. Kendi hayatı ve ilişki hayatı ile ilgili birazcık iniş çıkışlar ve değişimler yaşadığı bir sürecin içinde belki ilişki hayatındaki kişiyle arasında tam yoğun bir bağlantı hissetmiyor olabilir.
İnşallah.
Ama Boğa burcunun kendisinin yükselişe geçtiği bir süreçte, yani kendisinin kendi hayatında kendi kimliği, karizması, gücü, iş hayatıyla ilgili yükselişe geçtiği bir dönemde. Normalde Boğa burcu çok fazla karşıdaki insanlara vericidir, devamlı karşıdaki insanlara düşünür.
Çok.
Ama artık bu dönemde önümüzdeki bir 18 ay Boğa burcu daha kendine yöneldiği bir dönem yaşayacak ve daha sonrasında zaten Mayıs ayında bu süreç başlıyor ve başladı. Geçtiğimiz süreçte de başladı aslında, Mayıs ayında daha fazla kendini gösterecek ve Boğa burçları kesinlikle çok büyük gelişim yaşayacak. Sonrasında zaten büyük şifalanmaları var. Özellikle boğa burçları hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatler ve aynı zamanda geçmişten gelen bir sürü konuyla ilgili çok ciddi bir şifalanma yaşadıkları bir dönemdeler. Çünkü Jüpiter bunların hepsini şifalandırıyor ve bütün bu saydığım konularla ilgili de şanslı bir dönem içinde olduğunu gösterir. Yani hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, aynı zamanda aslında sanal alem, internet, mesela çok acayip rüyalar görebilir, rüyaları çıkabilir. Aynı zamanda da bu dönemde hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak hem de zihinsel olarak çok ciddi bir şifalanma yaşayabilir.
Süper.
Ama boğa burçları kariyer hayatları, iş hayatlarıyla ilgili, hayattaki itibarları, duruşlarıyla ilgili geçtiğimiz uzun dönemdir bir şikayet içindeler ve aynı zamanda bununla ilgili bir şeylerin değişmesini istiyorlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Boğa burçları sabırlı olun, pozitif olun, düşünce gücünüzün üstünde özellikle çalışın. Negatif ve olumsuz kişilerle bağ kesme yapın. YouTube kanalında özellikle bağ kesme ile ilgili videolar var ve aynı zamanda iş hayatıyla ilgili de var. Öyle meditasyonlar, çalışmalar yapmalarını çok tavsiye ederim. İleriki dönemde bütün kariyer hayatları ya da her neyle ilgili şikayet ediyorlarsa bunlar bitecek, gidecek. İnanılmaz güzel, pozitif yönde açılım yaşayacaklar. Kariyer hayatında yükselmek istiyorlarsa yükselecekler ve daha iyi bir noktaya gidecek.
Hadi bakalım Mayıs ayınız güzel geçsin. Sevgili ikizlerine bekliyor peki Mayıs ayında?
İkizler Burcu'nun kazançları artıyor. Yani muhteşem bir şey.
Oh!
Kariyer hayatları ile ilgili gerçekten çok onları şifalandıran, olumlu bir noktaya doğru götüren bir sürecin içinden geçiyormuşlar. Tabii eski ilişkilerine ya da ilişki olarak saplantı demeyeyim de çok takıldıkları noktalarda eğer ki bir şeyler varsa bunlar onları olumsuz yönde etkilemiş veya zorlamış, yıpratmış olabilir.
Çok iyi. Hı hı.
Ama önümüzdeki dönemde bunlarla ilgili de şifalanacaklarını ve rahatlayacaklarını gösteriyor. Kendilerinin çok daha ciddi anlamda bir değişim yaşayacakları bir dönem. O içinde olduklarını gösteriyor. Ama iş hayatlarından kazançları artıyor. Hatta artmış bile olabilir Nisan sonundan sonra.
Çok iyi.
Ama şimdi özellikle Mayıs ayı adına İkizler Burcu'nun kazançları artmaya başlıyor ve önümüzdeki dönem iş hayatından daha fazla kazançlar artacak. Hayatına yeni arkadaşlar girecek. Yapacağı herhangi bir organizasyon, planlama, etkinliğin başarılı olacağını gösteriyor.
Süper.
Kendisinden daha büyük kardeşi varsa onunla ilgili çok mutlu ve pozitif yönde gelişmeler de önümüzdeki dönemde ortaya çıkabilir. Bir de dünya nimetlerinin ona gelmesini aktifleyen bir etki içinde.
Süper.
Mayıs ayında ve sonrasında da özellikle dünya nimetlerinin İkizler Burcu'na çok daha fazla geleceğini ve gelmeye devam edeceğini görecek.
Yani dünya nimetleri dediğin.
Dünya nimetleri dediğim para, bolluk, bereket, mal, mülk, bir sürü şey olabilir.
Heh. Aşk. Oh.
Yani birden tabii ki de herkesin, bütün İkizler Burcu'nun kafasına <laughs> aşağıya mal mülk yağacak değil ama hayatında yağabilir bu arada. Hayatında maddi şeyleri ve dünya nimetlerinin çok daha pozitif yönde arttığını görecek.
O zaman ikizlere söyleyelim, Mayıs ayından itibaren hayatınızda böyle değişimler varsa bu videonun altına lütfen yazın, olur mu sevgili ikizler?
Ya,
Peki ya sevgili yengeçler, Mayıs ayı onları nasıl etkiliyor?
evet. Yengeçler için çok önemli. Çünkü yengeçler bir kere ilişki hayatlarıyla ilgili son birkaç yıldır çok zor bir sürecin içinden geçtiler.
Evet.
Bu dönem artık daha rahatladıkları, daha şifalandıklarını, kendilerini daha iyi bir noktaya götüren bir dönemin içinden gidiyorlar. Sadece karşılarındaki ilişki hayatlarındaki kişinin finansal konuları ya da parasal konularıyla ilgili mutlu olmayabilirler ya da onları tatmin etmiyor olabilir ya da daha iyi olmasını istiyor olabilirler. Karşısındaki kişilerin parasal durum, yani Yengeç burcunun ilişkide olduğu kişinin maddi ve parasal konularıyla ilgili söylüyorum. Ya da oradan onlara gelen veya ailelerinden, eşlerinden, sevgililerinden karşılığı bununla ilgili bazı şeyler olabilir ama bu da çözülecek. Bu da daha iyi bir noktaya doğru gidecek önümüzdeki süreçte ama bu birazcık daha ileriki bir süreçte. Yengeç burçları kariyer hayatlarında gelişmek ve aynı zamanda kazançlarının artmasını istemişler geçtiğimiz dönemde ve şu an Mayıs ayı itibariyle, hatta Nisan sonunda da ortaya çıkmış olabilir ama Mayıs ayı itibariyle ve sonraki dönemde de Yengeç burcunun kesinlikle kazançları artıyor. Kesinlikle iş hayatında çok büyük bir rahatlama yaşıyor ve çok ciddi anlamda rahatladıkları, kariyer hayatlarında şifalandıkları, kazançların arttıkları ve önümüzdeki birkaç sene artarak Yengeç burçlarının hem kariyerlerinde hem kazançlarında çok ciddi bir rahatlama, yükselme ve artış olacak.
Süper. Oh.
Sadece Yengeç burçlarına özellikle benim tavsiyem mutlaka bol bol onları pozitif yönde etkileyecek insanları hayatlarına çekmeye yönelik çalışma yapsa. Mesela benim YouTube kanalımda negatif insan hayatından çıkar, pozitif insan hayatına al diye bir meditasyonum var. Bunu yaparlarsa gerçekten onları olumsuz yönde etkileyen insanlar hayatlarından çıkartabilir ve olumlu yönde etkileyen insanları hayatlarına çekebilirler ve bu da çok ciddi bir değişim yaratır.
Çekebilirler.
Bir de mesela para meditasyonu var. Para meditasyonu yaparlarsa da daha fazla parayı da çekebilirler. Yengeç burçlarının son olarak babayla ilgili bazı konuları ve bazı şeyleri olabilir.
Bu Mayıs ayı ve sonrasına dair. O da çözülecek ve daha iyi bir noktaya doğru önümüzdeki dönem. Baba, devlet, mahkemeler, davalar, evrak kağıt işlemleri ve akademik konular. Bunlarla ilgili bazı konular olabilir. Sonrasında çözülecek, daha iyi bir noktaya doğru gidecek.
Evet, Mayıs ayınız güzel geçsin sevgili yengeçler. Lütfen siz de videonun sonuna yorum bırakmayı unutmayın. Peki ya aslanlar, onlar ne yapıyorlar canım aslanlar? Zorlu bir süreci geride bıraktılar değil mi?
Ya aslanlar için çok güzel bir döneme doğru gidiyorlar aslanlar.
Ay nihayet ya, onlar adına o kadar sevinçliyim ki.
Aslanlar kariyer hayatlarında yükselecekler. Kariyer hayatlarında yükseliş sürecine girdiler.
Süper.
Evleri değişebilir yalnız. Evle ilgili bir uğraş içinde olabilirler ve uğraşabilirler. Bu bir ev almak olabilir, evde tadilat olabilir, taşınmak olabilir. Evle ilgili bir değişim süreci ve enerjileri evden daha çok işe, itibarlarına, kariyerlerine, hayatta görünürlüğe yönelecek. Ve aslan burçları kesinlikle önümüzdeki dönemde de kariyer hayatlarında yükseldikleri bir sürecin içinden geçtiklerini görecekler. Ve şunu söylemek istiyorum.
Süper.
Aslan burçları özellikle devletle ilgili konular, mahkemeler, davalar, akademik konular, üniversiteler, çeşitli eğitimler, bir sürü farklı eğitimlerle ilgili pozitif, olumlu yönde sonuçlar alacaklar ve aynı zamanda babalarıyla ilgili de onları çok şifalandıran, çok pozitif ve olumlu yönde etkileyen bir sürecin içine giriyorlar. Mutlaka özellikle hatta benim YouTube kanalımda Atalar Köşesi, Aile Dizimi Meditasyonu, Aile Dizimi Nedir diye videolarım var. Bunları seyretmelerini ve baba tarafı ile ilgili meditasyon ve çalışmalar var. Bunları da yapmalarını çok tavsiye ederim. İnanılmaz pozitif ve olumlu yönde gelişmeler elde ederler. Özellikle üniversite sınavına girecek ya da çeşitli lise sınavı olabilir ya da farklı sınavlar olabilir. Devletle ilgili özellikle sınavlar olabilir. Bunlara giren kişilerde sınav başarısı diye bir meditasyon videom var. Onu yapmalarını çok tavsiye ederim Aslan burçlarına ve bütün bu konuların hepsiyle ilgili de şans ve pozitif bir etkileri de var. Aynı zamanda Aslan burçlarının 2020'nin ocağından bu yana ilişki hayatlarına biraz uğraştıkları bazı konular da olabilir. Önümüzdeki dönemde ilişki hayatlarında bir şeyler daha oturmaya doğru gidecek. Biraz zorlanmışlar ama bir şeyleri toparlamaya doğru gidiyor.
İnşallah.
Kesinlikle çok iyi bir sürece doğru ilerlediğini söyleyebiliriz.
Evet canlarım benim. Hadi müjdemizi isteriz sevgili aslanlar. Güzel bir aya girdiniz. Baharın o güzel enerjisi hayatınıza yansısın. Sizden de tek bir ricam var. Lütfen videonun altına bir yorum bırakmayı unutmayın. Peki ya sevgili Başaklar? Onlar ne yapıyorlar?
Başak burçları bir kere her şeyden önce Başak burçları annelerinin ailesi, beraber çalıştıkları insanlar, aynı zamanda sağlık konuları ve ailedeki sağlık konularıyla ilgili de evcil hayvanlarıyla ilgili, yatırımlarından elde edecekleri kazançlarla ilgili, hayatta başarılı olmakla ilgili kendilerini zor hissettikleri bir dönemden geçtiler. Bununla ilgili Mayıs ayında daha rahatlayacaklar.
Ya önümüzdeki dönemde tekrar bunlarla ilgili bazı konular olabilir ama 2023'ün ocağından sonra tamamen bitecek. Ama Mayıs ayı adına hiç değilse daha rahatlayacaklar ve Mayıs ayında başkalarından, eşlerinden, başkalarından gelecek paralarla ilgili daha pozitif ve çok olumlu bir sürecin içine girdiler.
Hı hı.
Aynı zamanda hem eşlerinin, ailelerinin ya da karşılarındaki kişilerin parasında bir artış olabilir. Kendilerine daha fazla para ve finansal olarak daha iyi şeyler özellikle gelebilir. Ve bunun yanında da ezoterik konularla ilgili ya da spiritüel, ruhsal konularla ilgili ya da ruhsal konularla ilgili her nasıl besleniyorlarsa, onlara iyi geliyorsa bunlarla ilgili de olumlu yönde açılımlar yaşayabilirler. Hisleri artabilir. Bir de toplu paralar gelebilir.
Süper.
Yani bu tabii bu süreç 2023'ün Mayıs'ına kadar gösteriyor açıkçası Başak Burçları için. Ama bunlarla ilgili iyi şeyler olacak. Ama Başak Burçları kesinlikle bu aydan itibaren de bir başlamış da olabilir ama bu aydan itibaren de bir eğitime, yeni bir eğitime, yeni konulara yöneldiği, bu kurslar, workshoplar, seminerler olabilir. Kendisinin vereceği bazı eğitimler ya da alacağı eğitimler olabilir. Eğitim hayatı ile ilgili konularda bir aktiflenme var hayatında. Babası, babasının ailesi, devletle ilgili konular, bu tarz konulara yöneldiği bir süreç olabilir ama kesinlikle çok pozitif, çok olumlu yönde de gelişmeler yaşayacak. Kardeşleri varsa ve aile konularıyla ilgili bazı değişimler olabilir ama kesinlikle kesinlikle çok pozitif noktaya doğru gidecek.
Süper.
Daha sonrasında değişecek. Başak Burçları kesinlikle şifalandıkları bir sürecin içinden geçiyorlar. Mayıs ayı adına böyle ilişki hayatlarıyla ilgili bazı konular, öğretiler ortaya çıkabilir ama sonrasında çok iyi olacak.
Hadi bakalım, şansınız bol olsun sevgili Başaklar. Onlar da çok zorlandılar sevgili teraziler.
Olsun. Evet ama terazi burcu var ya, ilişki hayatında çok mutlu olacak.
Anlat. Bir daha söyle.
İnanılmaz güzel, inanılmaz güzel, inanılmaz pozitif şeyler yaşayacak.
<laughs>
Ve ilişki hayatında önümüzdeki çok uzun bir dönem, 2023 Mayıs'ına kadar olan dönemde, bu Mayıs ayında da kendini göstereceği şekilde terazi burçları ilişki hayatında mutlu olacak.
Süper.
İlişki hayatındaki karşısındaki kişi adına da mutlu olacak. Yani hem kendisini ilişki hayatında kendisine iyi şeyler gelebilir, hem de ilişki hayatında karşısındaki kişinin de iyi ve mutlu, pozitif şeyler yaşadığını görebilir.
Ay ne güzel. Harika.
Aynı zamanda da genel ilişki, evlilik, beraberlik, sevgililik, bütün konularla ilgili şifalanmalar, pozitif yönde değişimler, açılımlar, mucizeler ve çok güzel şeyler de kesinlikle yaşayabilir.
Süper.
Zaten eşinden, işinden ve ailesinden parasal ve finansal konularla ilgili olumlu şeylerin gelişeceği bir sürece doğru ilerliyor.
Tiş.
Ta ki 2024'ün Mayıs'ına kadar bu süreç tam kendini gösterecek ama Mayıs ayında da etkisi başlamış. Sadece çocukları, kendi yarattığı, ürettiği şeyler, kendisine bazı çok yakın insanlar, yatırımları, Bu konularla ilgili bazı böyle bir uğraşları, mücadeleleri, bir şeyleri fark etmeye, çözmeye yöneldikleri bir sürecin içinden geçiyor olabilirler. Ama onunla ilgili de rahatlayacaklar. Sadece Mayıs ayı adına şöyle bir şey söyleyeceğim. Beraber çalıştıkları insanlar, ailedeki bazı ya da genel sağlık konular, evcil hayvanlar, beraber yatırımlarından elde edecekleri kazançlar, aynı zamanda başarı konularıyla ilgili daha farkındalık elde etmeleri gereken bir sürecin içinden geçiyor olacaklar Mayıs ayında.
Süper.
Bu konularla ilgili de farkındalığa yönelebilirler. Benim de mesela YouTube kanalımda bir sürü meditasyonlar, bir sürü enerji çalışmalar var. Hepsinden faydalanabilirler. Ama mutlaka bol bol her yaşadıkları şeyde buradan ne öğrenmem lazım? Bunun bana öğretisi nedir? Gibi bakarlarsa ve karşılarında sorun yaşadıkları insanlara da bir öğretmen gözüyle bakmaya yönelirlerse gerçekten çok pozitif gelişmeler elde ederler.
Yani yaşadıkları her şey onlara çok şey öğretecek aslında.
Çok.
Yaşadıklarından ders çıkarmayı bilirlerse şahane bir aya girdiler.
Evet.
Peki sevgili teraziler, sizi sevgiyle kucaklıyoruz ve yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
Çünkü bu yorumları tek tek okuyorum ve sıra geldi çok ama çok sevdiğim, hatta aşık olduğum akreplere.
Evet. Ya ben de biliyorsun Akrep Burcu'yum.
Biliyorum.
Ondan sonra burçtaşlarım benim.
Aa canlarım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Canlarım. Bütün akrep burçlarını.
Hadi sen akrep burcusun, akrebi çok seviyorsun. Bana ne oluyor? Ben niye bu kadar çok seviyorum sence?
Akrebe karşı demek ki bir çekimin var.
Evet.
Gezegenlerinin akreple çok pozitif bir uyumu var demek ki.
Böyle beni kendilerine doğru çekiyorlar. Canlarım benim. Ne yapıyorlar onlar Mayıs ayında?
Şimdi akrep burçları çok uzun zaman 2020'nin ocağından bu yana bazı içsel mutsuzlukları, aynı zamanda evle ilgili bir uğraşları, evle ilgili bir şeyleri çözmeye çalıştıkları bir sürecin içinden geçmişler.
Evet.
Nisan ayının sonu Mayıs ayı itibariyle daha bir rahatlayacaklar. Daha bir kendilerini iyi hissedecekler.
İnşallah.
Tamam, sonrasında 2023'ün ocağının sonuna kadar olan süreçte 2022'nin Ağustos'undan sonra böyle bir gitgelleri, yine bir dönemleri var ama kesinlikle Mayıs ayı adına daha rahatladıkları bir süreçten geçiyorlar ve ama akrep burçları ilişki, aşk, evlilik ya da karşılarındaki kişiye çok odaklandıkları bir sürecin içine girmişler.
Tabii.
Devamlı akılları başkalarında ya da başka birisinde, başka bir yerde olabilir. Özellikle Mart ayının sonundan bu yana ve ama akrep burçları önümüzdeki dönem, akrep burçlarına özellikle bunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki dönem ilişkiyle ilgili açılım yaşayacaklar ama asıl tam net, somut 2023'ün Nisan ile 2024'ün Mayıs arasında ilişki hayatlarında çok mutlu olacaklar.
Şurada ne kaldı?
Aşk, evlilik. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu dönem çok fazla enerjilerini başkalarına karşıya verdikleri bir süreçte oldukları için benim YouTube kanalımdaki çekim gücü meditasyonumu, videomu mutlaka her gün yaparlarsa müthiş rahatlama elde ederler. Çok pozitif, çok olumlu yönde gelişmeler de yaşayabilirler.
Peki.
Ama bir taraftan da Akrep Burcu bu Mayıs ayıyla özellikle Temmuz ayı sonu arası, hatta Mayıs ayı adına diyelim, şöyle bir etkisi var. Sağlık, beraber çalıştıkları insanlar, evcil hayvanlar, annelerin aileleri, yatırımlarını elde edecek kazançlar, başarı konularıyla ilgili kendilerini çok daha iyi hissedecekler. Bunlarla ilgili gelişimler, açılımlar pozitif yönde etkiler de yaşayabilirler. Kesinlikle. Tabii ki de hayatlarında bazı konular, farklı şeyler olabilir ama çok daha iyi bir noktaya gidiyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Akrep burçları eğer ki çocukları varsa çocukları kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler, bazı yatırımlar, aynı zamanda da kendine bazı yakın olan insanlarla ilgili yine bir şeyler öğrenecekleri, farkındalıkları elde etmekleri gereken bir sürecin içinden geçebilirler ama kesinlikle çok daha iyi olacak. Ama genel olarak Akrep Burcu'na baktığım zaman güzel. Sadece ilişkiyle ilgili böyle birazcık şey yapıyor olabilir. O da yine güzel şeyler kesinlikle karşısına geliyor ve gelecek.
Peki Can, çok teşekkür ederim. Akreplerim, canlarım benim.
Canlarım
Mayıs'ınız güzel geçsin. Peki ya sevgili yaylar, enerjisini sevdiğim.
geçsin. Şimdi yay burçları bir kere her şeyden önce kesinlikle evleriyle ilgili şifalandıkları bir sürecin içinden geçmişler. Şu anda da çocuk, kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler, yatırımları, hayatın eğlencesi, hayatın keyfiyle ilgili Mayıs ayında çok daha pozitif ve olumlu yönde bir sürece doğru girecekler.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var ki yay burçları için evle ilgili anne, sevgi, kalpte yaşadığımız o duygular, kalple ilgili özellikle o enerji, o süreç, aynı zamanda güven alanları ile ilgili farkındalık, değişim, açılım, bir şeyleri fark etmeye yönelik bir sürecin içinden geçeceklerine dair bir sürecin başlangıcı olabilir Mayıs ayı.
Süper.
Ama şöyle bir şey var, yay burçları kesinlikle kendilerini daha iyi bir noktaya götürmeye odaklılar, sağlıklarını, beslenmelerini, her şeylerini daha iyi bir noktaya götürmeye odaklıyor ve başarıya odaklıyor bu dönemde.
Süper.
Önümüzdeki dönem yay burçları zaten ileriki süreçte de Mayıs ayında bu süreç başlıyor. Ama asıl ileriki süreçte 2023'ün Nisan ile 2024 Mayıs arasında daha net görecekler. Çok büyük başarı, sağlıkla ilgili şifalanma, annelerin aileleri, evcil hayvanlar, beraber çalıştıkları insanlar, hepsiyle ilgili çok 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 pozitif şeyler yaşayacaklar ve çok daha mutlu olacaklar ve çok büyük başarılar elde edebilirler hayatlarına.
İnşallah.
Yatırımlarından yana da çok büyük kazanç elde edebilirler. Yani bir yatırım yaptıysalar onunla ilgili çok pozitif sonuçlar da ortaya çıkabilir ya da çıkacak olabilir.
Süper.
Ama şunu söylemek istiyorum, yay burçlarının kesinlikle öngörülerinin de arttığı bir sürece girmişler. Çok pozitif gelişmeler de olacak hayatlarında.
Onların zaten enerjisi çok yüksek.
Evet.
Baharla birlikte yükselen enerjiniz daim olsun sevgili yaylar ve sevgili oğlaklar. Onlar da çok çekmedi mi Can oğlaklar?
Çok. Oğlak burçları 2014'ün Ekim ayından bu yana çok zor bir sürecin içinden geçtiler.
Yıllardır.
Tam olarak aslında 2023'ün ocağından sonra Oğlak burçlarının zor dönemi tam anlamıyla bitecek.
Ama bu dönemde de özellikle Oğlak burçları için şunu söylemek istiyorum.
İnşallah.
Evleri ve yaşadıkları yerle ilgili çok şifalandırıcı, çok pozitif ve olumlu yönde etkileyici bir sürecin içine girdiler Mayıs ayında. Bunu çok net ve somut bir şekilde hissedecekler. Evlerinde kendilerini daha iyi hissedebilirler. Anneleri kalp, sevgi konularıyla ilgili çok daha fazla şifalanma yaşayabilirler. Daha fazla sevgi hissedebilirler. Parayla ilgili endişelerinin, kaygılarının oldukları bir süreçten geçmişler Mayıs ayında ama daha çok aile, evrak kağıt işlemleri, bazı seyahatler, kardeşleri varsa kardeşleriyle ilgili farkındalık, öğreti yaşayacakları bir süreçteler. Ama parayla ilgili de önümüzdeki dönemde tam olarak rahatlayacaklar. Ve Oğlak burçları ama özellikle kendi yatırımları ya da yarattıkları, ürettikleri şeyler varsa çocuklarıyla ilgili onlara çok odaklandıkları bir süreçteler.
İnşallah.
Bu çocuklarının çocukları da olabilir. Daha çok buraya odaklandıkları bir süreçte ya da bekarsa da özellikle bir şeyler yaratmak, üretmek ya da çocuk ya da yeni farkındalıklara da yönlendiren bir sürecin içinden geçtiklerini gösterir ama kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Oğlak burçları mutlu olacak. Çok mutlu olacak. Çok güzel ve çok pozitif yönde gelişmeler yaşayacaklar. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. 2023 Nisan'la 2024 Nisan arasında bir sürü Oğlak burcunun çocuğu olabilir.
Ya ne güzel.
Evet, evet.
Müjdemizi istiyoruz.
Ya da torunu olabilir. Ya da bunlarla ilgili pozitif önde gelişmeler de yaşayabilir.
Ya inşallah. Şahane, bayıldım.
Evet, evet.
Hayatları hep güzel geçsin. Herkesin hayatı güzel olsun ya. Peki sevgili oğlaklar, sizin de yorumlarınızı bekliyorum.
Aynen, aynen.
Kovalarda işler nasıl?
Şimdi kovalarda şunu söylemek istiyorum. Kovalar benim YouTube kanalımdaki bütün meditasyonları yapsın. Kitapları okusun. Bütün para meditasyonu, ilişki meditasyonu, negatif insan hayattan çıkardık, pozitif insanları alma. Aynı zamanda işte Feng Shui olsun, ev detoksu olsun, bütün meditasyonları ve çalışmaları yapsınlar.
Niye hayatları bu kadar kötü mü ki? Ne oluyor?
Çünkü neden?
Neden?
Neden Nur? Kova burcu çok bu dönemde çok inanılmaz bir şekilde hayatlarındaki her şeyi değiştirebilecekleri, dönüştürebilecekleri, mucizevi bir noktaya taşıyabilecekleri bir süreçten geçiyorlar. Aslında bu hayat adeta bu dönem onların kabuklarını değiştirebilecekleri ve hayatlarını çok daha iyi bir noktaya taşıyabilecekleri bir imkan sunuyor. Ve onlara çok ciddi anlamda bir şeyleri çözmeleri için bir fırsat veriyor.
Çok güzel.
Bu dönemde hayatlarında yaşadıkları zorluklar tamamen onları ileriki süreçte, ileriki 30 yıl çok daha iyi bir noktada olmaları için geliştiren bir süreç.
Aslında sancılı bir doğum oluyor yani, değil mi?
Bunun kıymetini bilmeleri lazım.
Bir şey bitiyor, yeni bir dönem başlıyor kovalar için.
Evet, evet. Bir şey bitiyor, yeni bir dönem başlıyor ve Şems'in dediği gibi aşağısının yukarıdan daha iyi olmadığını nereden bilebilirsin?
Ya.
Hayatın altının üstünün <laughs> altının üstünden daha iyi olmadığını nereden bilebilirsin altının üstüne geliyorsa?
Aynen. İnşallah her şey güzel olsun hayatlarında.
Ama Kova burcu gerçekten ileriki süreçte çok mucizevi şeyler yaşayacak. Ailesiyle ilgili çok şifalandığı bir dönemde kısa kısa seyahatler yapabilir.
İnşallah.
Evrak kağıt işlemleri ve kardeşleriyle ilgili çok pozitif, çok olumlu yönde gelişmeler hayatında olabilir. İş hayatı ve ev hayatı ile ilgili değişim yaşadığı bir süreçte ama daha çok eve yönlendiği, evde de olmak istediği, anne, sevgi, kalp, ev konularına yöneldiği bir sürecin içinden geçtiğini gösterir. Kova burcuna özellikle şunu söylemek istiyorum. Aşk mı istiyorsunuz? Evlilik mi? İlişki mi? İş hayatında başarı mı? Hemen kendi üstünüze çalışın, bilinçaltınızda, farkındalığınızda çalışın, aile dizimi, feng shui'yi, pozitif düşünce teknikleri ya da bol iyilik yapın, bol bol iyilik yapın, farkındalığa yönelin. Siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun gri, kahverengi, bordo renkler ve bu renklerdeki taşlı kristallerden uzak durun.
Peki.
Önümüzdeki dönemde gerçekten hayatınızda çok daha pozitif ve olumlu yönde gelişmelerin ortaya çıktığını göreceksiniz. Bu dönemde beslenmenizi değiştirmeniz, size çok daha iyi gelecek bir şekilde beslenmeye başlamanız, spor yapmanız, yoga yapmanızla birlikte hayatınız ve ileriki dönemde inanılmaz mucizevi, birbirinden güzel şeyler yaşayacağınızı görebilirsiniz.
Hayatınız güzel geçsin sevgili kovalar.
Çok.
Unutmayın, çok güzel bir şey söyledi Can. Tam da dönüşüm anındasınız, yılındasınız. Ne biliyorsunuz? Belki alt üst olduğunuz dediğiniz hayatınızın altı üstünden çok daha güzeldir.
Evet.
İnşallah adınıza güzel bir değişim ve dönüşüm olsun.
Evet.
Peki ya sevgili balıklar?
Mucizeler olur. Balıklar biliyor musun çok güzel, çok şifalandırıcı bir sürecin içinden geçtiler Nisan'ın ortasıyla sonu arasında özellikle.
Çok sevindim onlar adına.
Nisan'ın başında başladı ama ortasında, Nisan'ın ortasında çok büyük bir rahatlama yaşamış olabilirler.
Hı hı.
Şimdi Mayıs ayında özellikle biraz böyle bu rahatlamanın arkasından onları daha çok böyle kısa kısa seyahatlere, ailevi konulara, evrak kağıt işlemlerinin devamına ve bazı eğitimlere yönlendiren bir sürecin içine girmişler.
Süper.
Ama bir bakacaklar daha da pozitif yönde bir gelişmeler yaşayacaklar. Ekim sonundan sonra daha farklı bir gündemleri var.
İnşallah.
Ama Mayıs ayı adına kesinlikle böyle bir şeyle mi karşılaştılar? Hemen girsinler benim YouTube kanalındaki para meditasyonumu yapsınlar, ilişki meditasyonumu yapsınlar. Çeşitli özellikle meditasyon ve enerji çalışmalarımı yapsınlar. Arattıkları zaman görecekler, geriye doğru gittikleri zaman da bir sürü çeşitli görebilirler. Özellikle çekim gücü meditasyonumu, negatif insanlar hayatından çıkartıp pozitif insan hayatına alma, işe girme, işle ilgili meditasyonumu ve evle ilgili bir konuları varsa mesela ev satma ya da evle ilgili çeşitli ev detoksu videolarımı özellikle uygulayabilirler. Ya da onun dışında bir sürü şeyleri var. Ama Balık burcu çok şifalandığı bir süreçten geçmiş. İleriki süreçte güzel şeyleri var ama bir taraftan da Balık burcunun çok ciddi anlamda önümüzdeki 5 sene hayatındaki bir sürü konuyla ilgili çok ciddi öğreti ve farkındalık yaşayıp Arkasından böylelikle ileriki bir 30 yıl çok mutlu olacağı, rahat olacağı, güzel ve pozitif yönde gelişmeler yaşayabileceği fırsat sunan bir dönemin içine doğru gidiyor.
Çok güzel.
Ve bununla beraber Balık burcu hayatında kabuk değiştirecek, bambaşka bir noktaya gelecek ve ileriki 30 yıl böylelikle çok mucizevi güzel şeylerde yaşayacağı bir sürece doğru ilerleyecek.
Süper. Canlarım benim, sevgili balıklar, size de güzel bir bahar ayı diliyoruz.
Evet.
Mayıs ayını yorumladı.
Son olarak sadece şunu söylemek istiyorum Nur. Balık burçları da koyu renkler kullanmasın.
Kullanmasın.
Kullanmasın, hayır.
Tamam, peki. Hangi renkleri tercih etsinler genelde?
Ya balık burçları daha çok bol sarı, bol kırmızı ve kullanacaksa açık mavi ve böyle canlı pembe tonlar, bir de firuze.
Peki.
Firuze tonları da özellikle çok yoğun bir şekilde kullanabilir.
Can, çok teşekkür ediyorum. Ya ta Kanadalara gittim.
Ben teşekkür ediyorum Nur.
Beni unutma ama burada beni, seyircilerimizi.
Asla, asla unutmam. Çok seviyorum seni bir tanem.
Bak sana kalp yapıyorum buradan.
Sana ve bütün ekibine sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu kalp senin için.
Ve bütün takipçilere de beni de YouTube'da takip edin lütfen.
Seni seviyoruz.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet. Can'ın harika meditasyonları var. Lütfen en zorlandığınız anda o meditasyonlara bir göz atın derim. Öpüyorum seni.
Ben de çok öpüyorum.
Bay bay.
Aynı zamanda günlük astroloji videolarımı da takip edebilirler. Diğer astroloji videolarımı da. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Teşekkürler. Canlarım benim, bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar. Bye bye.
Videoyu paylaşmayı unutmayın. Öpüldünüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.